Fast Travel'imizi açtık. 1K paramızı yaptık. Yeni köye gitmeyi bulduk. Gosenberg'in kapısını açtık. Sonra burada da bir kapı vardı. Onu da açtık. Bir şeyler yaptık işte. Epey epey bir şey yaptık ha. Şş. Lan demirci. Gel gel.
You can use my anvil.
Bunu satayım sana.
I can also repair your armor.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye ayırıp biz demirciye verdik değil mi biraz önce? Zırha verdik değil mi? Hayalet plaka zırh. Güçlendirilmiş plaka zırh. Ağır zırh var. Hayalet plaka. Orta zırh var. Oha, zırha bak. 46. Oha. Bir saniye. Yağmur. Hafif. Önce kendime vereceğim lan. Orta. Ağır zırh, ağır zırh giyemiyorum şu an. Orta zırh. Cutna'nın da orta olması lazım. Sezar orta. Tamam, Yağmur hariç hepimiz orta giyiyoruz. Gibime geliyor. Yağmur tamam. Hafif tamam. Yağmur, Deniz, Umut. Okçu ve asasinler hafif giyiyor. Diğerleri orta giyiyor. Yani hiç boşuna gidip ağır zırh yapmama gerek yok. O zaman demirci, maceracı olan Hamza gelsin buraya. El dışına. Ha geç. Zırh. Orta zırh. Bu normal orta zırh. Bu da beyaz deriyle yapılan böyle. Hı. Peki. Zırh katmanı geç. Hayalet pike değil mi? Biz açmadık mı onu? Açmadık. Kalsın. Neye vereceğimizi bilmiyoruz dedik. Evet. Oo, bak şu tamam, burada yazıyormuş hepsi. O metallerden tamam, bunu yaparız da. Şu metalden yok bizde. O metalden bulunca açalım. Dursun o yüzden şimdi puanımız. Biz bir zırh yapalım. Zırh katmanları. Zırha gel. Orta hayalet olandan fork. Döv kardeşim. Yalnız şu an üstümüzdeki zırh da güzel gözüküyor ha.
Devam et. Kapat. Gel Hamza'ya. Abi çok iyi. De ben kardeş senin bu taşını nasıl çıkartacağım acaba? Çıkartamıyor muyuz bu taşları acaba? Vaco. Aa, Vaco'nun zırhı daha iyiymiş bundan lan. Ahmet. Ahmet'e artı 2 zırh, artı 2 güç. İyi şeyler veriyor. Cutna. Zırhı eksik. Sezar. Zırhını artı 10 Allah'ına. Ya da dur sen şu dandiyi giymeye devam et. Al sana bu dandiyi vereyim ben. Ardacığım. Bunların neye dayak yediği belli oldu abi. Ben <laughs> bunları yetim bırakmışım. Ben bunlara zırh vermemişim. O yüzden dayak yiyor. Dur. Shift'e basıp ana takviyeyi kaldırma süper. Tamam. Dövmeye gelelim tekrar. Onayla kardeşim. Zırh güçlendirme nerede? Neydi? Neydi? Burada. Nerede? Beyaz deri lazım. Demir lazım. Demirimiz hiç kalmamış ya. Demirimiz hiç kalmadı. Tamam. Tamam. Demirci
You can use my anvil. I can also repair your armor.
5 ucuzda olduğu için, indirim olduğu için aldım. Sırf indirim var diye aldım. Yoksa başka bir sebepten değil yani. Ey, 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 ey. Taverna, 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 taverna. Hacı, abla.
Might you be looking for work?
Evet. Şimdi iptal et. Oraya gidemedim çünkü. Sen şu iki görevi ver bana. Biz buradan görev yapalım. Biraz para kazanalım.
So, want to find out?
Ver. Şey nerede? Pazar. Hacı ne haber?
Come, come. Take a look at my wares.
Come come. Take a look my way. Sana bakmıyorum ben. Ablam ne haber?
You touch it, you buy it.
Tamam, dokunurum ve satın alırım. Hiç sıkıntı.
You touch it, you buy it.
Ha, üzümünde indirim varmış. Kaçırmam.
Those refugees. I understand there's a war in Edoran, but that doesn't mean they can just help themselves.
Koyun etinde sağlam indirim varmış yalnız ya. Satarız yolda birilerine, satarız onları. Yine bir kanın altına düştü paramız ama önemli değil. Şuraya gidelim.
Sonra yavaş yavaş artık kolay değil de biraz daha böyle zorluk seviyesi bir tık zor olan görevlere gidelim. Ama direkt en zoruna gitmeyelim de bir tık zor olana gidelim. Bu arada ayı gördüm orada. Ben bir daha ayıyı yanıma almam. Bu ne? Aa, demir. Koş koş koş, al demir. Demir lazım bize. Aa, şeye gidelim. Çok fazla kemik var ya bizde. Aynen, çok fazla kemik var. Şeye gidelim, o kemikleri bozduralım. Neredeydi onlar? Şurada. İz sürücülerine gidelim. Şu görevleri halledelim. Sonra iz sürücülerine doğru gidelim. Bak ayıyı burada öldürüp gömmüştük. Hacı görmüyor musun? Adamlar orada işte. Hah, dövüş. Ben gördüm sanmıyorum. Ama bunları satacaktık, unuttuk. Unuttuk. Gel gel gel. Sen de gel mamurum buraya. Sen kimsin? Hamza. Sen böyle kal burada. Sen gel. Orada daha Sezar kalmış. Sezar da gelsin buraya. Şimdi bu kim? Okçu mu? Normal okçu mu? Arda yetiş ona. Okçuysa Arda onu al. O ok atamasın kimseye. Aynen böyle kardeşim. Aynen böyle. Sen onu yakala. O yumruk atsın sana. Bir vursun. Hiç önemli. Sıradaki bu mu? Ahmet. Ahmet şimdi nasıl saplayacak bak. Küt. Üf. Deniz kardeşim de gelecek öldürecek. Ne Deniz kardeş? Büro. Galibini izlenme. Sıradaki kim? O mu? Ben de bunu yakalayayım o zaman. Gel lan buraya. Of.
Sezar. Şuna bir arkadan bir tıklasana şunu. Bir yarım metre daha geri gel. Sağlam pıttıkla. Bir ürksün. Bak şimdi bak. Umut'a bak. Pısık yapıyor Umut böyle. Pısık. Yağmurcuğum çapulcuya çaktı. Hü. Kaçamazlar. Yağmur bu işi çözdü ya. Ay iki tane okçuları var orada. Allah Allah. Burada düşman kaldı mı lan bu taraf? Kalmamış. Tamam. Tamam. Öteki tarafa doğru koştur koştur. Hoppa Arda indir bunu kardeşim. Biz de elimizde balyozla gezelim. Gel lan buraya. İt. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gittiğini zannediyorsun? Bu artık tek başına kaldı. Adam morali bozuldu. Şey oldu. O yüzden. Kız Cebriye sen level mi atladın? Sen level mi atladın? Öteki ada. Dedik değil mi onu? Aa, o dur. Yanlışlıkla C'ye bastım. Bu ne? Hafif zırh. Yağmur. Kritik vuruşu artı %1. Hı? Umut'unkinden iyi. Umut'unkinden çok daha iyi. Yağmur'unkinden böyle azıcık iyiydi ama Umut'unkinden çok daha iyi. Ay yine yorulduk. Ben şeye bakıyordum. Paramıza maramıza baktım. Sağa sola baktım. Gelin buraya. Gel buraya gel. Gel bağırma gel. Biraz daha böyle şey görevlere geçmem lazım sanırım. Kolaydan çıkmam lazım. Geride kimse yok değil mi ben? Lay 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 lay.
Bu nasıl bir kritik vuruştu kardeşim? Benim yağmuruma bak be. Yapıştırdı be. Bir koydu tek. Gel lan buraya. Ayı sen kime saldırırsın? Çat. Bak kafana ne vuruyorum bak. Hayır. Sırf daha fazla puan alabilmek için kaçmalarına izin vermiyorum ya. Yani daha fazla tecrübe puanı geliyordur diye düşündüğüm için. Umut değil mi bu? Umut bunu alır her türlü. 12 can neymiş ya? Umut'cum sen de bu karşı. Sapla. Bu da sonuncu. Şöyle gel benim yanıma. Bacım ekstra bir güç al. Ya hak de indir onu aşağı. Temiz. Aşağı alalım. Harita şurayı işaretle tekrar. Koştur koştur gidelim şimdi. Bunlar hala beni arıyor. Gerçi şu an param var. Epey var. Verebilirim paralarımı. Aa, yanlış tuş. Neyse girdik bir kere. Değil. İyi değil. Arda. İyi değil. Bende var bu. Cudna'da var. Arda'da var. Başka kimse de yok zaten. Tüccarlara bir gidelim de şunları satalım.
Might I interest you in my humble wares, my good sirs?
Onu satalım. Zırhı 20. Zırh 14. Zırh 14. Şunları da satalım. Yanımıza bir yandaş alabiliriz. Parayı toparladık gibi. Şu an ayı saldırıyor. Ayıyla beraber onlara saldırmamak için kendimi zor tutuyorum. Ayı atak. Tamam. Ayı sağ olsun. Benim yolumu açtı.
Ayı sayesinde kurtulduk. Neredeydi taverna? Hey ablam.
Might you be looking for work? Here is your reward.
Teşekkür ederim. Çömlekçilik arıyor. Bedelini ödemeye hazır. Ha. Browns klanı nerede lan? Kabul et. Ha, oraya gidemem. Nope. Oraya gidemem. Olsa öldür. Öldürürüz. Alpal. Hiçbir özelliğin yok kardeşim senin. Aha okçu. Bir okçu daha arıyordum açıkçası. Bu şarkıcı olur. Tamam. Bendeki şu şarkıcı Umut. Umut şarkıcı değil lan. Şarkıcı kimdi bende? Şarkıcı yok. Ulan şarkıcı yok. Olur lan gel. Az para istiyor bir de. Çok para da istemiyor. Tamam gel.
I'd like to discover new places and travel the world.
Gel gel. Gel bakalım. Geriye ittirecek. Hedef tüm ülkeye saldırır. Ya sen de ittir kardeşim. Sen de ittir. İrade gücü kritik vuruş verecek. Bir el becerisi verelim. Hareket kesinlikle verelim kardeşim sana. Bu ne? Anasını satayım. Yavaş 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 yavaş. Olmaz öyle. Gel al kardeşim. Al kardeşim. Alevli ok atacaksın sen ha. Tamam, bu çocuk alevli ok atsın. Bu çocuk alevli ok atsın.
So, want to find
Bana uyar. Bir sıkıntı yok. Şimdi demir ocağına gidelim. Demir dövelim. Aa, şeye gidecektim. Tamam, bostan önce şeye gidelim. Litto'da bir sürücülere bir gidelim. Kurmak istiyorlar. Kuralım abi. Otur lan. Kardeş sende ne var? Al şu tuzları. Oo, hepsini. Hepsini yapmış. Bak çözmüş. Çözmüş bu işi.
Okey. Dinle. Her türlü başımıza bela gelecek. Bela ortalaması %100'dür çünkü. Gelmemesi şaşırttı. Yemek, ekmek, 10 tane ekmek. Yoldaşlarıma ekmek yedirmeyi seviyorum. Yesinler kardeşim. Ekmek yesinler. Girmedi başımız bela, şaşırtıcı. Mantar mı? Al mantarı. Aha ayı. Ayı kardeş. Senin etinden postundan yararlanırım ben. En kötü satarsın. Ama yerim yani. Yapıştır. Gel buraya kardeşim. Sen de yapıştır. Sonra bir de şöyle yapıştır. Çok, çok özür dilerim. Böyle yapıştır. Üf. O ne biçim kritikti be. Umut, Umut, Umut. Umut bir gelsin de şu ayının aklını alsın. Alamadım. Gel kardeşim. Deniz. Deniz alır. Easy. Easy. Değil mi? Easy. Bitti. Bu kadar. Nerelere bakıyor benim kameram? Easy yani. Easy. Azıcık şöyle döndü. Tamam. Easy. Yağmala kardeşim. Derilerimiz, şunlarımız, bunlarımız devam et. Gel şuraya. Kurutmaya at şunları da. Ayı etimiz var. Kanından yenmez. İşaret. Ay sizin ben muhafız kere ya. Paramız var gerçi şimdi. Şu an parayı öder geçeriz de. Gelme gelme. Uhu kampa girdik. Dayı ne haber?
Don't even bother trying to sell me your filth. I am in need of fangs to accomplish our ancient rituals.
Tamam ver, ne kadar veriyorsan ver. Oh, epey aldık ha.
Hadi görüşürüz. Bunlar hala kovalıyormuş ha.
You are wanted for a number of crimes. We will not let you go until you have paid the fine.
Ay 90 altın. Al, al kardeşim.
Thank you for your contribution.
Hayırlı yolculuklar. 90 altın nedir? Biz ekonomiyi toparladık. Popoyu düzelttik. Lan başka görev var mı?
The Brotherhood operates throughout the land.
Yok. Başka görev yok. Geyik etini çalsam ne ya? Günahına değmez. Allah günahına değmez. Şimdi dur. Şuraya bir gel. Şuraya bir gel. Zırh. Zırh yapabiliyorum şu an. Bunları yapamıyorum. Bunu yaptık zaten. Bacosfer'deki o. Seviye 6. Tamam. Ama bendeki de bu. Tamam. Ama bunlar seviye 4 şu an. Arda da seviye 4. 5 olamadı. Seviye 5 olsa Arda'nın baltası hazır. Sezar'a yok. Mızrak. Şuna ok. Ok. Yay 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 yay. Abi bunun için seviye 5 gerek. Benim bu herifleri seviye 5 yapmam lazım. Bu herifleri bir an önce seviye 5 yapmam lazım. Nasıl yapacağım? I don't know. Demir mi o? Çiçek. Sal çiçeği şimdi. Sal. Koş yavaşla. Koş yavaşla. Koş yavaşla. Balık. Tutarım. Bizim bacomuz boşuna mı balıkçı oldu arkadaşlar? Balık tutarız. Yanlış tuşa bastım. O hala. Tut bakalım. Salla. Tut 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 tut. 3 tane sazan. Artık bak böyle üçer üçer çekiyor ha. 3 tane pike. Tadan da olabilir. 2 levrek, bir ahşap. Ahşap çekti su. Kütük çıkardı sudan. Takip edeceğiz. Hem yolda daha hızlı gidiyoruz. Çık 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 çık.
Koş kardeşim. Koş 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 koş. Kaşınıyoruz şu an. Şu an kaşınıyoruz. Şu an kaşınıyoruz. Aynen. Buraya kaydet. Boss öncesi. Tamam. Şu an bildiğin kaşınıyoruz. Bu boss fight'ı da şöyle yapacağız. Şunu kapatacağım. Yok, kapatmayacağım. Kameramda bir bir zoom in yapmaya çalışacaktım kameramda. Bir saniye. Böyleyken yaparım. Yok.
Lucilla, I'll kill them all!
Bu da değil. Yok, bu da değil. Tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Kendimi göstermeyeceğim. Ne diyorsun dayı? Neymiş dayımın derdi? Bu silah. Hepsini öldüreceğim. Emuce. Emuce biraz desperate ya. Depresyonda biraz. Çaresiz. Ben bunun rengini mi bozdum? Ben bunun rengini mi bozdum? Hı? Bozmuş olabilirim. As kamerayı. As kamerayı as as as. Tripoda koy kamerayı koy koy koy. Hadi bakalım. Hazır mıyız lan? Bu silah hepsini öldüreceğim. Ben hepsi miyim? Seviye 2 mi? O kafasında kırmızı yanıyor diye korkuyordum ben. Bunu elitler bir tur sırasında birden fazla kez hareket edebilen benzersiz düşman. Stratejini hazırlamak için tur sırasında çok. Tamam. Bu silahın kalkanı en yakın düşmana yargı uygular. Yargı birimi bu birim hedeflenmiştir. Lucilla'nın intikamı bir alanı hedefler, bölgedeki tüm birimlere 46 hasar verir. Wow. İyiymiş 46 hasar acı. Yağmur çamura sokalım anasını satayım. Vuruyor mu oradan vuruyor. Sezar orada. Bunlar gel buraya. Gel kardeşim. Umut sen çamurda mısın? Değilsin. Tamam. Umut oradan yetişir. Deniz buradan yetişir. Ahmet buradan yetişir. Ve yine her zaman olduğu gibi İlk taşı günahsızlar atıyor. Oh yes. Tamam. Şimdi şuraya alev indireyim ben. İndireyim lan. Tüh. Okey. Hadi dayı ne yapacağım bakalım. Benim bunu mu yargıladın? Sezar'ı mı yargıladın? Sen Sezar'ı mı yargıladın koçum? Sezar yargılanınca ne oldu sen? Sezar'ı mı hedeflemiş oldun yani sen şimdi koçum? Ha? Hedefin Sezar mı senin? Bak şimdi. Bak şimdi senin hedeflemediğin bir arkadaş geliyor sana ne yapacak? Pandik. Ya ben kırmızı yanıyor diye korkuyordum bundan. Seviye 2'ymiş oğlum. Ne? Cacık. Sonunda Arda'ya. Arda sonunda seviye 5 oldun ya. Hareket verelim sana biraz hızlan. Değil. Sınır o da değil. Bunu kullanacaktık. Finally Arda'cığım. Finally. Yontma balta yerine sana şekil şükül balta verebildik. Korumayı da aç kardeşim. Haritayımızı da aç. Evimize gidelim. Şehrimize bir koşalım.